Arap Alevilik ve Kadın Atölyesi'nin moderatörü, araştırmacı Verda Yüceer'i davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Teşekkür ediyorum ee, ve bu çalışmaya emek veren bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Ee, bu çalıştayda çift bileşenli bir kimlik olan e, Arap Aleviliği bağlamında kadının konumu tartışıldı. Ee, tek tanrılı dinlerin tamamına baktığımızda kadınların toplumsal ve dini hayatta ikinci planda olduklarını görürüz. Ve bütün tek tanrılı dinler kadının ikinciliğini doğal kabul eder. Bu çalışmaya Arap Alevi toplumunun da bunun bir parçası olduğu patriarkal ve patrilineal, yani ataerkil, erkek egemen ve baba soylu bir topluluk olduğu ön kabulüyle başlandı. Bu çalışmada kadının konumunu tartışırken bahsi geçen birçok şeyin birlikte yaşadığımız diğer topluluklardan değişen düzeylerde de olsa çok farklı olmadığını kabul etmek gerektiği konusunda fikir birliğine varıldı. Yine bu çalışmada iki başlık altında Arap Alevi kadınının konumu ve kimliği toplumsal cinsiyet rolleri bağlamında tartışılmıştır. Toplumsal cinsiyet kavramı kadınlık ve erkekliğin biyolojik bir temeli olduğunu, ancak cinsiyetin, cinsiyetin bu temelden ibaret olmadığını, onun üzerine kurulan ve bireylere dayatılan toplum tarafından inşa edilmiş ve değiştirilebilen farklılıklara ve rollere e, işaret ettiği söylenir, kabul edilir. E, ilk başlığımız toplumsal yaşamda kadın kimliğinin inşasıydı. E, bu başlık altında aileden başlayıp geniş anlamda toplumda kadının konumu ve kamusal alanda e, kadın kimliğinin inşası, kadın örgütlenmesi tartışması yürütüldü. Toplumun kültürel ve sosyal olarak oluşturduğu ve bireylere dayattığı ataerkil düzende kadına dayatılan, öğretilen rollerin e, Arap Alevi toplumunda da tezahür eden toplumsal cinsiyet rolleriyle paralel olduğu konusunda mutabık kalındı. Arap Alevi toplumunda sosyal etkileşimin gerçekleştiği alanlarda e, kadın ve erkeklerin mekanı paylaşma konusunda herhangi bir problem yaşamadığı sonucuna varıldı, düğünlerimizde yaşandığı gibi. Modernleşme ve kentleşmenin bu toplum üzerinde yarattığı etkiden ve yaşanan dönüşümden söz edildi. Bunu özellikle kadınların eğitim düzeyi, evlilik sürecinde eş seçimi veya akraba evliliğinin azalması gibi alanlarda görebildiği, görebildiğimiz söylenebilir. Aynı zamanda bunun Arapçanın gündelik hayatta kullanımını azalttığı, nesiller arası iletişim ve paylaştığı, paylaşımı zorlaştırdığından bahsedildi. Bunların dışında e, Suriye krizi sonrası bölgede daha da belirginleşen ayrıştırıcı dil ve politik söylemin Arap Alevi gençler arasında kimlik keşfine yol açtığı, bunun sonucunda illerde kurulan Arap Alevi Gençlik Meclisleri ve Ankara'daki Arap Alevi Kadın Meclisi'nin öneminden bahsedildi. İkinci, ikinci başlığımız dini ritüeller ve kutsal mekanlarda kadın, kadının konumuydu. Bu başlık altında bayramlar, ziyaretler, kutsal metinler, kadının bu mekanlarda ve bu ritüellerde konumlanışı ve bu, bu metinlerle ilişkisi tartışıldı.
Bu çalıştayda kadının var olan literatürde sık, sıkça rastlanacağı gibi dinde yok sayılmadığı, bayramlarda, dini ritüellerde, hizmet bölümünde servis eden uygulayıcı ortak olarak var olduğu ama yine kadın ve erkek arasında toplumsal cinsiyet rollerine uygun iş bölümü yapıldığı konusunda fikir birliğine varıldı. Özellikle toplum açısından kutsal kabul edilen ziyaretlere gidilmesi söz konusu olduğunda kadının teşvik edici konumu ve oradaki pratiklerde kadının etken hali vurgulandı. Yine diğer ataerkil toplumlarda da gözlemlenebileceği üzere kadının Arap Alevi toplumunda da etnik kimliğin taşıyıcısı olduğu, birçok alanda doğurganlığa yapılan vurgunun ataerkilliğin yansıması olduğu sonucuna varıldı. Ayrıca literatürde Arap Alevi kadına dair yapılan çalışmaların eksikliğinden ve objektif çalışmaların artırılıp çeşitlendirilmesinin teşvik edilmesinin öneminden bahsedildi. Sonuç olarak bu çalıştayın sonucunda e, Arap Alevi kadın örgütlenmesini ve bu örgütlenmenin yerel ve ulusal düzeyde diğer kadın örgütleriyle e, dayanışmanın önem, önemsenmesi sonucu çıktı. Arapça dil eğitiminin, ana dil kullanımının toplum içinde yaygınlaştırılması gerektiği, gerektiğine inanıyoruz. Arap Aleviliğine dair kültürel, tarihsel ve sosyolojik çalışmaların artırılmasını, Arap Alevi kadınların yoğun yaşadığı bölgelerde kadın istihdamına dair istatistiki veri çalışmalarının yapılmasını öneriyoruz. Toplumsal yaşamda göreli özel, özel özgürlük alanı olan Arap Alevi kadınının topluluk erkeklerinin sosyalleştiği alanlara dahil edilmesini, böylece kendi kültür ve tarihlerine dair dini liderlere sorular sorabilme, onlarla sohbet edebilme yollarının açılmasını talep ediyoruz. Ayrıca geçmişte Arap Alevi kadınlar arasında yaygın olan dini pratiklere günümüzde öğrenmek isteyen kadınlara bu konuda olanak sağlanmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.